Merhaba arkadaşlar. Bugün birinci kış günü. Kış geldiği için biz onu kutlamak istedik. Bu yazıları görüyor musunuz? Winter Celebration demek ki kış kutlaması. Biz bugün değişik bir süslemeler yapacağız. Kakaolu kek yapacağız. Değişik filmler izleyeceğiz kışla ilgili. Ama ilk önce biz kış gününü yapalım. Dün sonbahardı. Bu yüzden biz şu an kış olduğu için buraya kış koyacağız. Kış geldiği için buraya koyuyoruz. Aralık geldi. Bugün de 1 Aralık'tayız. Winter Celebration başlıyor. Evet, biz bunlarla kar tanesi yapacağız. Bakalım İngilizcesi bu malzemelerin adı neymiş? Demek anlamına glue geliyor İngilizcesi. İp. İngilizcesi rope. Bu da bir makas. İngilizcesi scissors. Scissors. Bir daha söylüyorum. Bu pamuk anlamına geliyor ama İngilizcesi cotton. Hadi başlayalım. Makas alıyoruz. Böylece kesiyoruz. Pamuğu koparıyoruz. Öyle yapıyorsunuz. Sonra da kapatıyorsunuz. Çok olmaması gerek. Sonra da bu ipi böyle koyuyoruz. Katlıyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Öyle oldu. Gördüğünüz gibi ben yokum. Çünkü lambayı açıp kapatacağım. 1, 2, 3. Güzel mi? Kış başladı. Ama kar yok. Yine de evimizde var.
Şimdi biz kışın etkinlikleri yapacağız. Ben kışın ne yapmayı severim? Mesela ben kardan adam yapmayı seviyordum dışarı. İkinci soru, sen hangi kıyafeti seversin? Mont severim. İkinci soru, ben kış yemeklerinden ne seviyorum? Ben kışın yemeğinde portakal severim, elma severim, balık severim. Bakalım hangi ay gelecek? Aralık geldi. İngilizcesi December. Rusçası da Dekabr. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kakaolu kek yapacağız. Bunlar da yapacağımız malzemeler. Mesela bu şeker. İngilizce sugar. Yazılışı da burasında sugar. Bu da yogurt. Yogurt. İngilizcesi de yogurt. Burada da yogurt yazıyor. Yazılışı da aynı. Bu da 3 tane yumurta var. İngilizcesi 3 eggs. Burada yazıyor. Bu da un. İngilizcesi flour. Yazılışı da burasında. Bu da gördüğünüz yağ. İngilizcesi oil. Bu da kakao. İngilizcesi cocoa.
Bunu karıştırdık ya. Sonra biz bu yağı alıyoruz. Buraya döküyoruz. Sonra da geri koyuyoruz. Ve bununla karıştırıyoruz. Sonra da biz bunu buraya koyarız. Yoğurtu alırız. Alıyoruz. Ve bunu buraya döküyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sonra da kakaoyu buraya dökeriz. Sonra da vanilya da koyarız. Kabartma tozu. Sonra da bunları karıştıracağız. Güzel bir çikolatalı bir şey oluyor. Sonra da biz bunu forma yaparız. Siz de ben bunu koyarken abone olup like atmayı unutmayın. İşte kekimiz hazır. Böyle gözüküyor. Sonra da biz bu keki buraya koyarız. Bunu açarız. Sıcak şeyi açarız. İşte kekimizi koyduktan sonra böylece kapatırız. Böyle bir kek oluştu. So. Winter to welcome to my. Hoş geldiniz benim karlı evime. Yani igloo sayılıyor.
Oo, çok güzelmiş senin burada. Tatlıların da var. Peki bu ne?
Milkshake. Bu da çikolatalı kek. Chocolate cake İngilizce.
Beğendin mi bugün kış bayramı?
Evet, hem de bardağa süs ekledim yukarı. Pipet de koydum.
Çok harika olmuş. Çok harika olmuş. Nasıl oldu? Milkshake?
Güzel, güzel.
<laughs> Göster bakalım iglu. Ne varmış senin burada?
Burada güzellik için bir Lego'dan oluşmuş ev var.
Uhti, süper. <laughs>
Burada da kitaplarım var.
Harika. O zaman biz seni burada bırakalım. Sen burada keyfine bak.
Şampuan nerede biliyor musun? Burada yaşamıyorum. Bir sürü insanın olduğu yerde şampuan yok.
Affedersin, annem baban evde mi?
Burada yaşamıyorlar. Tracy, pizza siparişi verdi.